Evet arkadaşlar merhaba. Sibel'i Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeyi ve canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Ayrıca yedek hesabımızda eklemeyi sakın ihmal etmeyin diyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün şimdi diğer gruplara geldik. Su grubu, yani yengeç, akrep ve balık burçları ve yükselenleri bunlar olanlar için bu hafta neler bekliyor? Onlara bakacağız hep beraber. Ne diyoruz? Zamansız bir zamanda bizimle etkileşimde olan takipçilerimizin niyetine diyoruz. Hadi bakalım. Evet, bu hafta neler oluyor sizler için su grubu? Arkadaş canlısı bir dönemdesiniz. Arkadaşınız çok kalbinizi kırmış. Bir şeylerin tamamlanmasına müsaade etmemiş. Hatta aşk hayatınızda da biraz zorluklar devam ediyor gibi görünüyor. Beklemeye almışsınız kendinizi. Yeni hedefler belirlemişsiniz ama yorucu geçiyor bu süre. Hatta otoriteyle bile bir takım çatışmalar yaşamışsınız. Küslük enerjiniz de biraz yükselmiş. Ancak bu hafta bol bol havadis geliyor ve kutlamalar var sizin için. Gayet güzel, olumlu bir hafta geçecek sayın sular ve etraftaki lafa söze de çok inanmadan güzel ve müthiş bir duygusal hafta sizinle olacak diyoruz. Evet canlar, sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.